Merhaba arkadaşlar. Bugün Asil'le birlikte marketçilik oynayacağız. İlk önce Asil satıcı olacak. Sonra ben. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. Bugün biraz eksiklerim var. Onları almaya geldim. Şöyle malzemelerinizi görebilir miyim? Neler var? Ama gözlü şekerlerinizi de görelim. Jelibonlarınız, cipsleriniz, popkekleriniz. Oyuncaklar var. Oyuncak da satıyorsunuz. Burası çok güzel bir markete benziyor. Peki bana iki tane şeker verebilir misiniz? İki tane şeker. Evet, iki tane şeker. Bakar mısınız? Hayır, onu istemiyorum. Bana bir tane balık kraker. Bana bir tane balık kraker verir misiniz? Evet, teşekkür ederim. Sepetime koyabilirsiniz. Peki başka ne alsak? Çikolata verir misiniz? Ben çikolata istiyorum. Karamio olsun. Teşekkürler. Bir tane jelibon istiyorum. Teşekkür ederim. Cips alacağım. Hangi cipsi alsam? Acaba benim oğlum Asil hangi cipsi sever? Tamam, peki o olsun. Evet, siz biliyorsunuz Asil'in ne sevdiğini. Asil'in nelerden hoşlandığını siz biliyorsunuz, değil mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne kadar tuttu? Ha, 200 lira. Buyurun 200 liranız. Peki ben bir tane çubuk kraker alabilir miyim? Çubuk kraker. Çubuk kraker. Çubuk kraker de istiyorum ben. Aa. Ben cips istemiyorum. Çubuk kraker istiyorum. Evet, teşekkür ederim. Bu ne kadar? 20 lira. Şöyle buyurun 20 liranız. Kolay gelsin. Kek almamışım ben ama.
Tamam, olur. Neyli bu kek? Bu kek neyli? Hindistan cevizli. Tamam, olur. Yeriz. Hindistan cevizli kek de yeriz. Kakaolu kek de mi veriyorsunuz bize? Kekin fiyatı ne kadar? Kakaolu kek bir tane daha alıyorum. Evet. Ne kadar keklerin fiyatı? Onlar istemiyorum. Hayır. Ne kadar para ödemem gerekiyor? Kaç para? Kaç para bu kek? 20 lira. Tamam. Buyurun 20 liranızı. Bu da bizim size bahşişimiz. Bize yardımcı olduğunuz için, vakit harcadığınız için teşekkür ederiz. Ay, ben bu abur cuburları aldım ama anneme göstermemem lazım. Bakkal bey, bana yardımcı olur musunuz? Ben bunları nasıl saklayarak eve sokabilirim? Annem görürse çok kızar. Kızmaz mı? Ama bana çok kızacak. Sürekli abur cubur yiyorum diyecek, yiyorsun diyecek. Karnın ağrır diyecek, dişlerin çürür diyecek. Eyvah! Ben bunları nasıl gizli gizli eve sokabilirim? Sizin bunun hakkında bir fikriniz yok sanırım. Siz de sürekli bana kek veriyorsunuz canım. Ben istemiyorum keki yemeyi. Peki. Sanırım bunlar ikramları, hediye. Dükkanı verecek bana. Hediye. Tamam, teşekkür ederim. Sepetim çok doldu. Ben artık gitmeliyim. Kendinize iyi bakın. Annem sorarsa ben buradan hiç alışveriş yapmadım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakkal amca. Sakızdan mı veriyorsun? Evet, ben sakızı çok severim. Çok severim. Ay, bugün hiç müşterim yok. Bütün malzemeler elimde kaldı. Keşke bir müşteri gelse de alışveriş yapsa da para kazansak. Aa, merhaba. Hoş geldiniz. Bugün ne alacaksınız Asil Bey? Neler istiyor canınız? Şeker istiyor canınız. Peki iki tane mi? İki tane şeker. Sepetinize koyuyorum. Bir tane daha mı alacaksınız? Oo, üç tane daha aldınız. Peki. Bunlar beş tane aldığınız için 50 lira tutuyor.
Tamam.
50 liramı alabilir miyim?
Alabilirim.
Oo, siz bana çok para verdiniz. Birazını alın.
Bunları da alacaksınız. Tamam, bu kadar yeterli benim için. Günün kısa günün kârı. Peki.
Ben de koyacağım ama.
Jelibon mu istiyorsunuz? İki tane jelibon veriyorum. 10 lira tutuyor. Bunlar jelibonların parası. Kek ister misiniz kek? Tamam, kek de alın. Bir tane para verin bana. Bir tane. Tamam, teşekkür ederim. Bana ne veriyorsunuz?
Hayır ya.
Aa! Bunlar benim bahşişlerim mi? Teşekkür ederim.
İstemiyorum.
Sakız da alabilirsiniz.
Bunu da alabilirim.
O ne? Balık kraker.
İstemiyorum.
Aa, her şeyi topladınız canım. Markette bir şey bırakmadınız. Yeter mi?
Alın.
Bakayım neler almışsınız. Balık kraker, çubuk kraker, sakız, cipsi, şeker, jelibon. Çok güzel. Hiçbiri de sağlıklı yiyecekler değiller. Teşekkür ederiz bize geldiğiniz için. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.